Devam ediyoruz. Galatasaray'ın 5-0'lık galibiyeti.
Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Galatasaray'ı kutluyoruz. İnşallah
Nurdoğan'la Meltem'e de buradan sevgiler. Yeni evlendiler.
bunların devamını. Galatasaray'sız bu lig olmaz. Galatasaray bugün oynadı.
Aynen, aynen. Bravo.
Müthiş keyif verdi. Müthiş keyif aldım.
Bravo.
Sertudor seneye kalsın kalmasın beni ilgilendirmez ama Galatasaray'dan ben bugün çok keyif aldım. Müthiş oynadılar. Müthiş. Bursa zayıfmış falan da filan da onu da kabul etmiyorum. Sen çok iyi oynarsan karşındaki rakibin senin zayıftır. Sen şimdi dün Beşiktaş takımı Başakşehir maçında çok kötü oynadı değil mi diyorlar? Kötü. Hayır abi. Başakşehir müsaade etmiyor. Başakşehir. Bir de buna bakmak lazım. Sen kötü oynadığın ayrı bir şey. Bir de müsaade edip etmemek var. Onun için bugün ben Galatasaray takımını tebrik ediyorum. Müthiş oynadılar. Müthiş oynadılar. Vallahi tebrik ediyorum. Kutluyorum. İnşallah önümüzdeki hafta kimle oynuyor Galatasaray?
İçeride.
İçeride oynuyor.
İçeride birisi de oynuyordur. İçeride oynuyordur herhalde.
Kasımpaşa'yla seyircisiz.
Kasımpaşa.
Ben Tudor'u kutluyorum.
Cezası var.
Tudor'u tebrik ediyorum. Tudor çok eleştirildi. Özellikle Ahmet Hoca önce oğlum dedi. Ondan sonra evlatlıktan reddettim onu dedi.
Allah Allah.
Ağır hakaretlerde bulundu. Daha doğrusu ağır eleştirilerde bulundu. Ben ise her zaman Tudor'un iyi bir antrenör olduğunu, hatta daha doğrusu şöyle diyelim, iyi bir teknik direktör olacağını, daha öyle büyük başarıları yok. Bu yolun başında bir antrenör. Tudor'da ısrar edilmeli diye söyledim. Ve zaman inşallah beni haklı çıkaracak. Yavaş yavaş da çıkarıyor. Çünkü Galatasaray takımına eli değdi. Galatasaray takımının fizik gücü yükseldi. Oyuncular baktılar ki burada patron Igor Tudor. Ha geç kaldılar, Fenerbahçe gibi geç kaldılar. Ve dolayısıyla Tudor'la devam edilip bu hantal kadronun yarısından çoğuyla yollarını ayırmalı Galatasaray.
Öyle gözüküyor zaten.
Bak söylüyorum. Yine yok. Yine eğer Galatasaray sağ bekinde Sabri, Mabri, solda Karol, yok efendim Hakan Balta, ortada Selçuk İnanlarla falan oynarsa Yasin'le Masin'le Galatasaray yine bu seneki durumuna düşer. Tudor değil Mourinho olsa. Söylüyorum, Galatasaray bu hantal, içi geçkin, doymuş futbolcu topluluğundan kurtulmalı. Galatasaray ruhuna sahip oyuncular bulmalı ve Igor Tudor bu heyecanı seneye daha da fazla yansıtır diye düşünüyorum. Eğer bir Tudor değişikliği yaparsa Galatasaray bence büyük hata eder. Büyük hata eder.
Tudor değişikliği.
Evet.
İnşallah devam eder.
İnşallah devam etsin. Galatasaray için hayırlı olur bence Tudor.
Ya çok değiştirmek iyi değil zaten.
Şimdi bak.
Ne yapacaksın?
Evet.
Şimdi takımın fizik gücünün yükselmiş olması bir teknik direktör mahareti değildir.
Olan olmuş.
Bu bir tercihtir. Bugün kuvvetli bir akademisyen beden hocasını da getir. Takımın fizik gücünü çok yükseltebilir.
Hocam çok, tamam hocam çok ağır, ama şu eleştiriyi söyleyelim.
Ama Galatasaray bir dakika. Heh.
Çok ağır çalıştırıyor. Galatasaray takımının yürüyecek hali yok deniyordunuz 2 hafta önce de.
Evet.
Hani adam bunun için eleştiriliyordu.
Bak şunu söylüyorum.
Demek ki bu
Toparladı yani.
Galatasaray, Tudorlu Galatasaray tepedeki takımların hiçbirine karşı varlık gösteremedi ve kazanamadı.
yaptırdığı çalışmalar yavaş yavaş semeresini veriyor.
Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe, Başakşehir.
Aynen öyle.
Bunların bazılarının karşısında rezil duruma düşecek futbolda oynadı. Artı gitti Rize'de puan kayıpları falan. Yendiği takımlar Gençler Birliği son dakika bir penaltı.
Evet.
Adana ve Bursa. Ve arada da belki bir galibiyet daha var.
Antalya'yı deplasmanda bir yendiler.
Antalya o da şans son saniyede.
Son dakikada.
Şimdi Tudor, Galatasaray, Tudor gibi genç hocalar, deneyimsiz hocalar için deneme tahtası bir yer değildir. Çünkü Galatasaray maalesef Dursun Özbek denen şahıs yaptığı yanlışlarla Galatasaray'ı öyle bir hale düşürdü ki Galatasaray taraftarı, sözüm ona, 5-0'lık Bursa galibiyetinden sonra ligin pese 5 hafta kala 4. en iyi ihtimal 4. olacakken mutlu oluyorlarsa Galatasaray'da çok ciddi bir küçülme var demektir. Galatasaray bunu kabul edemez. Galatasaray UEFA şampiyonu bir takımdır. Galatasaray her sene şampiyonluk parolası çıkar. Dursun Özbek ve maalesef bunu 2 hafta önce öğrendim. O Bülent Tulun'u falan transfer işlerine sokmuş. Gizli gizli.
Hı?
Abuk subuk o tabii.
Öyle mi?
Tabii her şeyi ben istihbaratını alıyorum.
Emin misin hocam buna?
Ben ne demiştim 2 hafta önce?
Çok çok büyük bilgi bu.
Dursun Özbek bu kulüpten gidecek. Dursun Özbek, sen bu kulübün karizmasını, ufkunu o kadar küçülttün ki ligin başlamasına 5 hafta kala ahı gitmiş vahı kalmış Bursa'yı yenmek bile taraftarı, sözüm ona, sen öyle zannediyorsun, mutlu ediyor. Bu kabul edilemez. Önce Galatasaray'dan Dursun Özbek gitmeli. Tudor mudur? Ne Tudor? Tudor hangi kariyer? Galatasaray'a gelip de kariyeri hiç olan bir adamın Galatasaray'da başarılı olduğunun örneği var mı? Bana bir tane söyleyin. Mesela yani, Fatih Terim milli takımdan geldi.
Hocam peki tamam şunu söyleyelim. Peki buraya koskoca Mancini geldi.
Evet.
İtalya Milli Takım Teknik Direktörü Prandelli geldi değil mi? Kariyer olarak Mancini'den daha iyisi var mı?
Doğru.
Ne oldu Galatasaray'da? Yani bu iş illa çok kariyerli bir adamla Aragones geldi Fenerbahçe'ye ve Del Bosque geldi Beşiktaş'a.
Şomadı. Doğru. Doğru.
Dünya şampiyonu yapmış adamlar bunlar.
Doğru. Doğru.
Hocam her zaman öyle değil. Mesela Gerets de Galatasaray'a geldiğinde teknik direktör olarak büyük bir kariyere sahip değildi Gerets. Teknik direktör olarak büyük bir kariyerim vardı.
İsmi vardı ama Geres'in vardı da.
Hayır, adam kariyerli bir oyuncu da teknik direktörlüğü Galatasaray'a geldiğinde büyük bir teknik direktör müydü Gerets?
Marsilya'da falan hocalık yapmıştı.
Ama hiç yani öyle tamam. Ha, anladın değil mi demek istediğimi?
Anladım.
Ama Galatasaray'da bence Gerets çok başarılı oldu. Yani hocam olabilir. Ya ben Tudor'la devam edilmeli diyorum. Çünkü gönderilirse getirmenin ne anlamı vardı ki o zaman hocam? Adamı 8 maçta ipe çekeceksen. Ne anlamı vardı? Yapmadığı bir kadrodan dolayı.
Evet.
Yani bir suçu yok Tudor'un, onu söylemeye çalışıyorum. Ha sen bunu hata görüyorsan yönetim hatası dersin, tamam.
Yani şu var. Ben Tudor'un
Ama Tudor kötü antrenör, iyi antrenör denmez şu anda Tudor'a.
ben kötü antrenör demiyorum.
Ha ben iyi de demiyorum ama ben diyorum ki adam devam etmeli.
İyi de demiyorum.
Hakkı bu adamın.
Peki. Devam etmesi için bana bir tane emare söyle.
Görmeliyiz bu adamı biz sezon başı. Ben hocam çok disiplinli olduğunu gördüm. Kolay değil hocam.
İyi çalıştırıyor olabilir.
Gelir gelmez, sonradan gelir gelmez.
Evet.
Öyle idmanda afra tafra yapan burumalara, Sneijder'lere res çekmek kolay şey değildir hocam.
Reşek'te ne oldu?
Hocam tamam hocam bak bu ama bak bu bir şeydir.
Reşek'te her maçı kaybetti.
Eğer tutsaydı bambaşka bir yola getirebilirdik. Ha. Hocam cesur hamleleri var adamın. Ve bak ve kulübede duruşuna falan dikkat ediyorsun değil mi?
Evet.
Hep oyunun içinde. Hep oyunun içinde ve adam hep yaşıyor. Ha ben Galatasaray'ın genetiğine uygun olduğunu düşünüyorum. Genç, heyecanlı, arzulu, istekli, disiplinli, çok idman yaptırıyor diyorlar. Bu iyi bir şeydir. Çalışkan.
Bunu sağlayabilir. Ben hani adam belki de dediğin gibi kötü antrenördür. Bak onu bir şey demiyorum. Ama bunun için bence sezon başını görmeliyiz. Bu adam bir kadro oluşturmalı.
Şimdi bak olacakları sana söylüyorum.
Bu diyeceğiz ki bu Tudor'un takımı. Bu Tudor'un takımı değil.
Bir defa şunu söyleyeyim mi?
Onu söylüyorum.
Şunu söyleyeyim. Sezona Tudor'la başlamak iki yönden büyük şeydir.
Sıkıntılıdır.
İntihardır. Niye? Tudor'un yapısı gereği adam satmaya, kulüp satmaya <laughs> ve yöneticilerin talimatlarını emir telakki ederek topyekün biat etmeye hazır bir herif.
Yine başladı.
Omurgası az. Örnek. Karabük'ü bir gecede sattı. Yaladık yuttuk. Ben yalamadım da yalattılar yuturdular. İki. Yönetim talimat verdi. Schneider'i oynatma dedi. Podolski'yi oynatma dedi. Kırılacak maç. Viraj maçı. Başakşehir'den 4 yediler, 14'te yiyebilirlerdi. Sonra mecbur kaldı. Mahalle baskısıyla Schneider ve Podolski'yi Fenerbahçe maçında oynatmaya. Şimdi koskoca Tudor'sun, kulüp satıyorsun, adam satıyorsun. Şeyin maaşlı kağıt üzerinde yönetimin maaşlı elemanısın ama teknik konularda da onların talimat yapıyorsun.
Bak o laflara bak.
Bu şunu getirir. Yeni yapılacak transferlerde Tudor başladı zaten uyanıklık. Hırvatistan'dan oyuncular filan, menajer ilişkileri. Artı Dursun Özbek'in arkasındaki adamlar. Bir tanesi Bülent Ulunoğlu'nun istihbaratını yaptım. Bunlar getirmeye çalıştığı bazı oyuncularla Galatasaray'ı bundan daha kötü yapacaklar. Bak bunu kayda koyun. Tudor tip olarak diri, delikanlı, karizmatik, omurgalı görünse de aslında hiç öyle bir adam değil.
Evet.
Tıpkı Dursun Özbek gibi.
Rasim konuşsana ya.
Dursun Özbek'i önce sevimli mevimli zannettik ama ard arda, ard arda beni bağışlasın bu tabiri kullanmak zorundayım.
Artık bir şey demiyorum. Bak Galatasaray hak etti bunları. Galatasaray hak etti.
İspat da ederim. Ard arda doğru olmayan şeyleri tırnak içinde yalanları söylemeye başladı. Ben bir insanın karısına kızına hiç bulaşmam, bu işler yoktur. Eşim bir Galatasaraylı dedi, bir Beşiktaşlı dedi.
Tabii canım, ne demek hocam, sakın bulaş.
Bu bir de basit örnek ki bu en masum örnek. Bu saygıdeğer hanımefendi örneğini kenara alıyorum. O genel kurul olaylarında şeyden attık, aidattan attık, FETÖ'den attık, bundan attık. Bir sürü inişler çıkışlar ve yere bakan yürek yakan cinsten arkasına bu andan Bülent Tulun ve bazı bu işleri transfer bakan adamları da almışlar.
Hoca emin misin Bülent Tulun'la?
Ya emin olmadı. Hayır diyecekler, yalanlayacaklar. Benim külahımı anlatacaklar.
Çünkü yani.
Ya yalanlayacaklar. Hiç önemli değil benim için yalanlamaları. Bunlar buradan girer, buradan çıkar.
Hocam evet Ahmet Hoca bir şey.
Şeyi de yalanlamışlardı. Şeyden attık aidat. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan tokadı yiyince, yani lafla tokadı yiyince kıvırıverdiler. Bir gün sonra NTV Spor'da yer bildiriyorum. Çarşamba öğlen.
O doğru.
Yalan mı? Belgeyle konuşuyorum ben.
O doğru, o doğru.
Sabri'nin yerine 20 milyona adam bulamadık. Bilen diyorsa ben öyle bir şey demedim. Lak ve TR. Şimdi bak bu tür şeyleri yapan adamdan dirayetli davranışlar bekleme. Şu anda Bülent Tulun, Perde ve başka adamlar, sadece Bülent Tulun değil. Bazı oyuncu belki de kardeşi, bazı oyuncu transferlerinde şu anda ciddi anlamda faaller. Benim sevmediğim işler. Hani kulübün maddi menfaatlerini kollayacaktık.
İşte o en büyük sıkıntı o zaten.
Bir insan zaten çok fazla. Ben kulübün 1 lirasını sattırmam, 1 lirasını yedirmem, 1 lira diyorsa ben bu işte pislik ararım. Düşün mesela biz burada sürekli diyoruz ki biz idarecilerden para alıp rüşvetle burada konuşma yapmayız. Biz kalemimizi satmayız. Bunu her dakika söylüyoruz.
Her dakika söylüyorsan yediğin bir halt vardır.
Bilin ki bizde bir pislik var. Birilerinin kucağında izlemektir. Bir insan sürekli ben temizim, ben temizim, ben temizim, ben ahlaklıyım diyorsa bilin ki o insanda bunu spesifik olarak Dursun Özbek böyledir diye bir iddiam yok. Ama Dursun Özbek'i önce sevimli mevlimli bulduk. Böyle maskot gibi sevimli, cana yakın.
Aa hocam neler söylüyorsunuz?
Tamam mı? Tip olarak sevimsiz bir adam değil. Sevimli bir adam. Böyle bir önce bir rüzgar yaptı. Galatasaray benim yuvam muvam yedik. Sonra baktık ki bu çok güzel bir taşra deyimidir. Yere bakan yürek yakan cinsen. Bazı yanlışlar ortaya çıktı. Yalan anlamında. Bu kelimeyi de çok dikkatli kullanmak istiyorum. Amaç hakaret etmek değil. Belgeli konuşuyorum. Ve Dursun Özbek yavaş yavaş gerçek yüzü. En sevmediğim iş dirayetsiz adamdır. Bu eski futbolcuları filan terör örgütü olayında ihraçları bakın aniden ya çişi geliyor ya tansiyonu yükseliyor. Burada ciddi bir oylama yapılacak. Ülkenin bekası ile ilgili, kulübün bekası. Vallahi çişim gelirse altıma yaparım. Tansiyon gelirse boğazımı sıkarım, yine tansiyonu düşürürüm. Çıkmam oradan. Çıktın da ne oldu? Sana tükürdüğünü çatır çatır hem Galatasaray camiası hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler sana yalattılar. Tükürdüğünü yalattılar. Madem tükürdüğünü yalayacaksın, hiç tükürme. Madem tükürdün, direkt ilk anda sil orayı. Kalmasın tükürük orada. Adama yalatırlar. Şimdi bunlar olduğu vakit Dursun Özbek Galatasaray başkanı olarak Galatasaray'ı 2 sene içinde eğer kalırsa büyük bir intihara götürüyor. Büyük bir intihara götürüyor. Ya düşünün ya, ligin pese 5 hafta var. 4. sırasın ve Galatasaray camiası 5 attık diye bravo Galatasaray Barcelona filan diyor. Bu kabul edilemez. Bu küçüklüktür. Sportif anlamda tabii. Ve bunun müsebbibi Dursun Özbek'tir. Dursun Özbek, sen Galatasaray'ı mahveden bir adam konumundasın.
Evet.
Bana kızma. Senin futbolla hiçbir alakan yok. Senin en büyük suçun Galatasaray Lisesi'ne girmek. Hay keşke İstanbul Erkeğe girseydin de yanımıza gelseydin.
O zaman Galatasaraylı olmayacaktın, Galatasaray yapma bunları. Derhal bırak.
Ya hocam yazık günah ya. Neden sen nedir bu adamdan çektiğimiz?
Ya yazık yemişim. Ne?
Sen bu adamı senden çektiği nedir?
Vallahi bırak.
Niye bu adamla bu
Niye ben...
Bırakmayacak hocam,
kadar
Bir dakika
bırakmaz.
uğraşıyorsun ya?
kardeşim. Ben müsaade eder misin?
Yazık adama ya. Bırak Allah aşkına ya.
Ben her kulüp başkanını eleştiririm. Ama her kulüp başkanının bir dakika ya doğruları vardır.
Tamam da yani bu kadar ağır olmaz ki ya.
Doğru. Bakın.
Bu ne abi, bir şey var burada.
Maç çıkışı.
Aa.
Dursun Başkan'ın maç çıkışı bugün.
Konuşmuyor mu?
Sezgin Gelmezler yakaladı. Bir görelim mi?
Bir görelim bakalım ya.
Bir görelim.
Suyumuz nerede ya?
Bir sesi açalım.
Başkanım, farklı bir galibiyet, neler söylemek istersiniz?
Galibiyet, güzel maç oldu.
Başkanım, bir saniye genel alabilir miyiz? Başkanım birkaç
Pardon.
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Başkanım, çok uzun süredir
<laughs> Ya büyük adam bu Sezgin ya.
Sezgin Gelmez müthiş bir adam da.
Evet. Başkan çıkıyor.
Sezgin çok büyük adam.
Bursa'da biraz da hava serin. Güzel galibiyet, güzel maç oldu diyor. Başkanım bir saniye genel alabilir miyiz diyor. Yani genel bir röportaj alalım diyor. Hayır diyor başkan.
Bir şey söyleyeyim, ben Dursun Özbek'in çok istiyorum başarılı olmasını ve Galatasaray'ın. Yani hakikaten ikinci olsun her sene.
Aa, Galatasaraylardan özür dile ya.
Aa, laflara bak.
Dalga mı geçiyor?
Ne alakası? Ne dalga geç?
Dalga mı geçiyor? Her sene ikinci olsun diyor Galatasaray diyor.
Beşiktaş birinci olsun, Galatasaray ikinci olsun, ne var?
Resmen dalga.
Bir de çok seviyormuş Galatasaray'ı ve Dursun Özbek'i.
Dur abi, ikincilik başarı değil midir?
Her sene.
Avrupa'ya gidiyorsun, ne var?
Her sene.
Resmen dalga.
3 senede bir olsun. Ha bu Dursun Özbek olduğu için başkan yani.
Aa.
Dursun Özbek'i sevdiğim için.
Aa.
Dursun Özbek'i sevdiğim için her sene ikinci olsun diyorum.
Aa.
Ne yapayım, ne diyeyim artık ya?
Ha, Dursun Özbek olmasa küme düşsünler diyeceksin yani, öyle mi yani?
Yok küme düşsün. Galatasaray...
Ne kadar çok seviyormuşsun ya.
Abicim Galatasaray'ın küme düşmesi olur mu?
Ne diyor ki her sene ikinci olsunlar diyorsun ya.
Galatasaray'sız lig olmaz. Galatasaray bu ligin en önemli bir tane takımlarından bir tanesi.
Sinan, sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Galatasaray, Fenerbahçe,
Ama var ya bak.
Dursun Özbek.
Beşiktaş, Trabzon lokomotifi bu.
Bak yine Dursun.
Bak Dursun
Yine Dursun Özbek'e
Hoca yine
Özbek
tak.
başladı Dursun.
Galatasaray'da kaldığı her ay, her sezon diyemiyorum çünkü intihara gider. Bak bu sene dördüncülük bir şeymiş gibi güzel maç oldu, güzel iyi yer filanı seneye altıncılık için yapacaklar bunu.
Yapma hocam ya.
Bak yemin ediyorum.
Nereden bu?
Yemin ediyorum.
Hocam
Göreceksiniz bakın oyuncu... Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim.
sen bir şeyler araştırmışsın, bir şeyler.
Ya ben boş konuşmam.
Evet, bir şeyler araştırmışsın bu kadar.
Etrafına sokmuş yamyamları.
Konuştu konuştu.
Sokmuş. Tudor bir taraftan transferleri ben yapayım. Benim menajerim yapsın. Hırvat asıllı oyuncular diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunlar kabul edilemez.
Bak, Şenol Güneş'e toz konduruyor muyum? Şenol Güneş aslan gibi yapar transferini. Yanlış yapar başka. Ama Şenol Güneş'le ilgili aklıma en ufak bir soru işareti gelmez.
Ama Tudor'la niye geliyor hocam?
Gel. Abi Tudor benim babamın oğlum.
Tudor'la ilgili neden geliyor?
Ben Şenol Güneş'i neredeyse 30 senedir futbolculuğunun son döneminden bilirim. Şenol Güneş namuslu adamdır.
Ama orada yapılacaksa yapılır.
Bak tekrar söylüyorum.
Şenol Güneş'e rağmen yapılır hocam yani.
İnsanların insanlar hakkında bir kanaati vardır.
Vardır.
Türkiye'de kefil misin adamlığına? Yani bu transferler indir kaldır bilmem ne falan.
Hocam o konuda işte bence olma çünkü
Bir numara açık konuşuyorum. Babamın oğlu da değil. En son belki 15 sene önce bir yerde merhabalaşmışımdır.
Şenol Güneş
Yılı söyleyeyim. 1996 yılı filan. Babamın oğlu filan değil. Tamam mı kardeşim?
22 sene önce.
Şenol Güneş'e kefilim. Bak transferleri %100 doğru yapar demiyorum.
Tabii tabii anlıyorum hocam, anlıyorum.
Yanlış ama transferlerde indir, kaldır, menajer ricası, ona kaldır.
Şahsına kefil ol ama sisteme kefil olma.
Böyle bir şey olmadığını Şenol Güneş'e altına imza atarım. Bak altına imza atarım. Bir tek Türkiye'de Şenol Güneş için. Çünkü diğerlerinin büyük transferler yapma yetileri yok. Çünkü çoğu yabancı.
Hocam diğer
Ama
Bir pankart var, o pankartı görelim. O pankartı görüp reklama gideceğiz. Siz tweetlerinizi ve fotoğraflarınızı göndereceksiniz.
efendim kardeşim
Gene mi alıyor?
Sevgili seyirciler, bu pankartı tam olarak görelim. Bugün tribünlerde asılan pankart. Siz diz çöktüğünüz için ne oldu arkadaşlar?
Evet.
O pankart gelecek şimdi. Siz diz çöktüğünüz için onlar büyük görünüyor. Ayağa kalk.
Ayağa kalk.
haklı.
Galatasaray tribünlerinde açılan pankart.
Bakın beyler.
Siz diz çöktüğünüz için onlar büyük
Bir
Onlar kim?
görünüyor.
şey söyleyeyim mi?
Ayağa kalk.
Bugün
Doğru söylüyor.
Onlar kim?
dünyanın çok çeşitli yerlerine gittim.
Onlar kim?
Anlatıyorum.
Onlar kim?
Fenerbahçe ve Beşiktaş.
Fenerbahçe, Beşiktaş.
Fenerbahçe'nin durumu şu anda Galatasaray'dan farklı değil ki yani.
Hayır. Doğru.
Niye hocam ya biz ne diyoruz?
Hayır. Şimdi şunu söyleyeyim.
Ya biz ne durumdayız Allah aşkına?
Beyler, Türk futbolunda bu gezegende bir numaralı futbol kurum markası uzak ara Galatasaray'dır.
Biz memnun muyuz Fener? Biz memnun muyuz Fenerbahçe'den?
Hiç kimse bana hikaye anlatsın. Buradan ışınlanalım. Örneğin Bolivya'ya gidelim. Bir futbol maçı oynasın çıplak ayakla Bolivyalılar.
Tabii tabii.
How are you diyelim, çocuklar yanımıza gelsin.
Hı hı.
Türk olduğumuzu söyleyelim. Türkiye ve futbol denince Bolivya'daki 15 yaşında yan ayak 3000 metredeki rakımdaki çocuklar Galatasaray'lar.
O da tanırsa. Ben gittim bu sene Ekvador'a.
Dönelim Mozambik'e, dönelim Tayland'a.
Latin Amerika'da Türkiye'yi de tanıyan yok. Ha, dizileri tanıyorlar. Diziler. Bir de Erdoğan.
Ne? Hocam evet.
Yani Galatasaray'ı tanıyan kalmamış hocam Latin
Galatasaray tanırlar kardeşim.
Ya
Amerika'da.
Türkiye'nin, hayır ben aynı görüşte değilim.
hocam yapma gözünü seveyim hocam ya.
Hocam ben 20 gün Latin Amerika'yı geçen sene gezdim.
Ya hocam bu şeyi bırakın ya bu yani o 20 yıl önce olmuş bir şeyi bütün Türk dünya unutmadı gibi.
Maalesef utanarak söylüyorum, Galatasaray'ı bilen yoktu. Latin Amerika, Avrupa'da bilir herkes.
Sanki bir de ne olmuş hayret ya.
Afrika'da bilir, Kuzey Afrika'da falan bilir de Latin Amerika'da
Ya
Futbolla ilgilenmeyen adam bilemeyebilir.
yani neyse.
Ama futbolla ilgilenen bir Latin Amerikalıya.
hocam futbolla
Peki başka bir şey soruyorum.
ilgilenen bir Latin Amerika'ya 3 sene önce UEFA Kupası'nı kim kazandı diye bilirse suratıma tükürür.
Evet. Bilmez ama duyar.
Bilmez.
Bak bir örnek veriyorum.
Vallahi duymaz. Sen söyle 4 sene önce kim aldı UEFA Kupası'nı? Hadi söyle.
Tanım o da bilmez.
Sevilla. Bakma bakma.
Ben nereye bakmadım ki.
Yani son 3 senedir o alıyor diyor söylüyorsun.
Bakmadı bir yere. <laughs> Bakmadım.
Ha, Sevilla'dan bir önce kim aldı bilmezsin. <laughs> Allah Allah.
Ama sorun bak hala anlatamıyorum derdimi.
Ya hocam, hocam bak.
Bugün dünyada İspanya futbolunda ya apa bir dakika İspanya futbolunda
İşte böyle yaparsanız hocam bak. Ya hocam
Arda Turan tanıyorlar ama bak.
bilinen iki marka vardır. İki marka.
O doğru. Arda Turan Latin Amerika tanıyor.
İlk kişi diyorum.
tanır tabii kardeşim. Herif Barcelona'da oynuyor.
Kurum, kurum, kurum Galatasaray'dır kardeşim.
İşte kurum pek hocam kalmamış.
Ya hocam hayret bir şey ya.
Şimdi yani bak ben bunu
Nasıl kalmamış ya?
Ya hocam neye istinaden bunu söylüyorsun ya?
üzülerek söylüyorum. 17 sene önce şampiyonluk.
10 yıl final oynarsın da artık bir nakşedersin adama.
He. Hocam 17 sene, 17 sene geç.
Şimdi Avrupa'da basketbol denince Fenerbahçe'yi bilir Avrupa'daki herkes basketbol. Neden? Çünkü 3 senedir aynı başarıyı yapıyor.
Tabii istikrar var.
Final Four'a kalıyor.
Peki.
Ama bir kere kalıp 20 yıl kalmasın kimse Fenerbahçe basket takımından bahsetmez.
Peki. Bir anket yapalım. NBA'in en büyük takımı kimdir anket? Çabuk söyle.
He?
NBA'in en büyük takımı kimdir?
Evet.
Golden
Chicago Bulls.
Şu anda mı?
State bu sene.
Ya bak hayır, overall
Şu anda mı? Şu anda.
Chicago Bulls,
konuşuyorum.
Ya hocam hepimiz
Michael Jordan. Mesela aklıma o gelir tarihten.
En çok
Los Angeles Lakers'ı biliriz.
Veya Boston Celtics.
Boston Celtics oldu. En çok.
Evet.
En çok Boston Celtics.
Boston Celtics ve Los Angeles Lakers deriz.
Demek ki NBA'in bir dakika abi.
Benim aklıma Michael Jordan ve Chicago Bulls geliyor tarihte.
Magic Johnson geliyor.
NBA'in en büyük markası Los Angeles Lakers veya
Magic Johnson. Ama Michael Jordan kadar değil.
Evet.
Boston Celtics.
Boston Celtics'tir. Peki. İşte bu şekilde. Ama belki son şampiyon ne dedin sen? Ben ilgilenmiyorum da.
Golden State çok iyi hocam.
Golden State, Cleveland
O ondan önce Miami'dir, şudur budur ama
Cleveland Cavaliers.
Cavaliers.
marka başka bir şey.
Evet, LeBron James'in takımı.
Türk futbolunun en büyük markası kurum bazında, Galatasaray'dır, kişi bazında Arda'dır.
Tabii Avrupa'da öyle. De Latin Amerika falan yani kendimizi kandırmıyorum. Avrupa'da en çok Galatasaray tabii.
Bir reklama gidelim. Reklamdan sonra tekrar beraberiz sevgili seyirciler. Reklama gideceğiz.
Ne çabuk geçti bir saat ya.
Vay ya sen var.
Değil mi?
Hiç anlamadım biliyor musun?
Ne?
Bir saat geçti biliyor musun? Anladınız mı bir şey?
Ahmet Hoca Dursun Özbek ve <laughs> Tudor'a salladı bir
Hocam ne kadar akıcı bir yayın
Hocam
saat. Bir saat
yapıyoruz.
bak
geçti hocam.
Senden
yemini billah ediyorum.
Bir saat.
Göte'nin şiirleri gibi akıcı.
Dursun Özbek benim hayatımda tanımadığım,
hani kim o Göte?
Göte.
tanışmadığım bir adamdır.
Hocama sor.
Şimdi Mert kardeşim var. BIP uygulamasında 10 numara beraber muhabbet
Göte'nin şiirleri.
Çok güzel program.
yapıyoruz.
Hocam.
Seyrediyorum.
Tamam mı kardeşim?
Evet. 10 numara muhabbet.
O adamın bir sorusu var o çocuğun Mert'in. Diyor ki kardeşim Galatasaray'a kim diz çöktürdü?
Adam mı hocam o Mert?
Galatasaray'a diz çöktüren çok da son imparator, son diz çöktüren ve Galatasaray'ın ipini çekecek olan kişi maalesef maalesef Dursun Özbek'tir. Derhal Galatasaray'dan uzaklaştırılman gerek Dursun Özbek.
Hocam lütfen şu Dursun Özbek'ten uğraşma ya. Dursun Özbek Galatasaray için en faydalı adam ya.
Pek tabii ki legal yolla uzaklaştırılman gerek. Bak çok acı vereceksin.
Legal.
Ahiretini yakıyorsun.
Aa.
Ahiretini yakıyorsun Dursun Özbek. Seni sen yapan, çorbasını ekmeğini yediğin, parasız yatılı Galatasaray'ın kulübünü mahvediyorsun. İşin kötüsü mahvettiğini fark etmiyorsun.
Hiç katılmıyorum ben sana.
Bu işler otelinde sabun, tuvalet kağıdı, diş macunu almaya benzemez.
Sevgili seyirciler reklama gidiyoruz.
Futbol takımı yönetmek başka bir şeydir.
Hocam bu sene
Yanına itleri, çakalları soktun. Dursun Bey, senin namusuna lafım yok.
He hocam. Evet.
Hocam bir reklama gidiyoruz.
Sokma bu adamları yanına.
bir destek verelim ya Dursun Özbek'e ya.
Sen aslında Dursun Başkan'ın iyiliğini istiyorsun.
He?
Ya ben niye kötülüğünü isteyeyim?
Apo. Apo.
Babamın oğlum benim.
Bu sene buradan Bak destek verelim ve diyelim ki Dursun Başkan, geçen sene bu transferlere karışan, bu transferlerin içinde olan insanları yanına sokma.
Evet.
Bu sene de bir şans verelim Dursun Özbek'e ya. Çok sert oluyorsun hocam ya.
Ben aynen katılıyorum. Ha, aynen.
Evet, bir
Hadi yapalım ya. Bir reklam arası bir konuşalım bakalım.
Ben Dursun Özbek'ten
reklam. Sevgili
Hadi bir konuşalım.
özür diliyorum.
seyirciler, bir saniye hocam.
Evet.
Özür diliyorum. Reklamdan sonra Dursun Özbek sizden enteresan bir şey daha söyleyeceğim. Devam.
Sevgili seyirciler, bugün yılların gazetecisi, çok önemli bir gazeteci Saim abimizin, Saim Altunterim'in de doğum günü.
Oo, Saim abinin.
Osman'ın babası, sevgili
Aa, Osman'ın
Osman'ın babası mı?
meslektaşım Osman'ın babası
babası mı?
Evet.
Saim Altunterim'e de Allah sağlıklı sıhhatli ömürler versin diyoruz.
Saim abi doğum günü kutlu olsun.
Saim abicim ellerinden öperiz.
Saim abi doğum günü kutlu olsun Saim abi.
Doğum günü kutlu olsun. Sevgili Osman kardeşime de selam.
Ertem, oh, Ertem camı kırıyor Rasim. Ne oldu?
Reklama.